Selamünaleyküm arkadaşlar. C N C tornada taretin konumunu unutması gibi e, durumlarda bunu nasıl düzeltebiliriz? Bununla alakalı size bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Taretin konumunu unutması demek, e, atıyorum takım biri çağırıyorsun fakat takım üç geliyor, üçü çağırıyorsun dört geliyor. Yani hiç istemediğimiz bir durum. Tareti söküp takma veya herhangi bir e, bindirme durumunda böyle bir durum karşımıza çıkabilir. Böyle bir durumun çözümü için Ee, şu an göstereceğim durumu e, lütfen dikkate alın ve bu şekilde aynen gösterdiğim şekilde yapınız. Normal e, makinamızın devir durdurma ve makine durdurma tuşlarını aynı anda bastığımız zaman taret ön tarafa doğru çıkacaktır. Ve ondan sonra da X artı ve X eksiye bastığımız zaman taret e, sağa veya sola doğru dönecek. Hangi takımımız takım bir ise o konuma getirip ondan sonra tekrardan reset yaptığımız zaman e, taret tekrar yerine oturacaktır. Ve bundan sonrasında buyurun ustamızdan dinleyelim.
Sistem.
Sisteme bastık, tamam.
Sağ ok bir, iki, üç, P M M.
Tamam.
Geldik. Yine sistem. Param. on birinci parametre.
Tamam.
bir. Referans hatırlatmadan önce bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci de sıfır yaptığın zaman unutuyor.
Tamam. Ama başta biri olacak tabii.
Arkadan şu anda unutmadığı için bir.
Aha, tamam.
Sen unutturacaksın şimdi hatırlatma.
Tamam.
Yaptın mı? Bunda sıfır.
Hı hı.
Makineyi kapattın. Geri açtın. Ondan sonra şeyi yapıyorsun. Spindle stop'la buna bastık, ileri aldık ya.
Evet.
Yerine getiriyorsun.
Tamam.
Yerine getirdikten sonra makineyi kapatıp bir daha açıyorsun. Sonra bu menüye gelip aynısını yapıp en sonuncuyu bir yapıyorsun.
Aynen bu sildiğimizin aynısını yapıyoruz.
Sıfır yapıyorsun.
Evet.
Hatırlatırken bir yapıyorsun. İşlem bitiyor. Bir daha makineyi kapatıp geri açıyorsun.
Tamam. Şimdi tekrar edeyim istersen. Buradan bu pozisyona geldikten sonra burada yedi tane sıfır yapıp sonra kapatıp açıyoruz.
Kapatıyorsun. Tareti bundan çıkarıp yerine getiriyorsun.
Evet.
Sonra makineyi kapatıp geri açıyorsun. Yine bu sayfaya girip bu en sondakini bir yapıyorsun.
Evet.
Kapatıyorsun, açıyorsun, bitti.
Tamam. Açtığımızda burada hepsi sıfır, sonu bir mi olacak?
Hatırlamışsa bir, hatırlamamışsa sıfır olur.